Herkese selam sevgili Rise Online izleyicileri. Bugün Blazeman'de Narun Stone düşürmeye çalışacağız. Bir saatlik e, bir farmımız olacak. Bir saatin sonunda sizlere ne düşürdüğümüzü göstereceğim envanterde. Şu anda üzerimizde iki M üç yüz yetmiş iki K var. E, herhangi bir Narun Stone yok. Başlıyoruz abi. Arkadaşlar on dakika boyunca burada farmladık. Bir tane bile Narun Dust atmadı. Narun taşı atmadı. O yüzden e, saatte bir tane aldığımızda beş yüz K civarı falan ediyor. Pazar fiyatı beş yüz K taşın. E, burada farmlamak yerine, Narun Tower'da farmlamak yerine şeyi tercih ettim ben. Gidip Death Valley'e para kasıp onun yanı sıra item düşürüp o şekilde farmlamak daha mantıklı geldi. Şimdi Death Valley'e geçiyoruz arkadaşlar. Death Valley'de, Death Valley ikide bir slot bulup e, düzgün bir farm atacağız. Evet arkadaşlar, Dread Cyclops'a geldik. Burada e, beş kişi farm atacağız. Bakalım ne düşüreceğiz. Pay yapacağız büyük ihtimalle ya da e, düşen kişiye mi olacak bilmiyorum. Parti ile beraber farmlayacağım. Çünkü Death Valley'de sürekli baskın olduğu için tek başına farm yapmak sağlıklı olmuyor. Bu şekilde devam edelim. Bir saat boyunca farmımızı atalım. Bakalım neler düşüreceğiz. Sizlerle paylaşacağım.
Evet arkadaşlar, bir saatin sonuna geldik. Dread Cyclops'tayız. beş kişiyle başladık. Bir saatin sonunda üç kişiye düştük. Ee, düşen itemlerden bir tanesi Eternal Axe'ydi galiba. Ee, onu Head Splitter'dı, pardon. Head Splitter düştü. Onu ee, şey yaptık. Dismantle ettik. Kırdırdık. Epic Weapon Shard aldık bir tane. Onun dışında bir de yaralılara merheme Mino attı. Bu üç arkadaşımız da on dakika kala gelip K S'ye oturdular. İlk başta ork arkadaşlarını gönderdiler önden. Adamlara da izah ettim. Videodayım, hani on dakika biraz daha sabredin. Slottan çıkacağız şeklinde. Her neyse. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorumlara biraz özen gösterelim. Bir de kanala abone olalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.